Sigara gösterme ha.
Hı hı.
Süzülerek süzülerek do.
Gelmedi kimse.
Atsana bunu.
Yok. Oğlum yarısından mı söndü?
Arkadaşlar selamun aleyküm. <laughs>
Kimse gelmiyormuş, kapat.
Sen dur daha yeni açtım.
Bilmem.
Ne oldu?
Kapat.
Ay ay. İlk yazmış. Herhalde bildirim yeni gitti arkadaşlar. Hoş geldiniz. Önemli T V. Hoş geldin. Canım sıkıldı. Aleyküm selam. Hoş geldin Cemre. Selam abi. Aleyküm selam. Abi mod verir misin? Şu an kimseye mod vermiyorum kankam. Zaten bir beş on dakika durup kapatırım ben de. Öylesine açtım. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Dayıma aşırı benziyorsun. Bir an o sandım. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Özlediniz mi beni? Uzun zamandır yoktum. Sağlık problemlerinden dolayı artık sürekli beraber olacağız. Şimdi göstereyim mi? Bak. Geçmiş olsun, ne oldu? Abi iki yüz lira gönder. Hemen gönderiyorum Atiben kardeşim. <clears throat> Midemde iltihap vardı ya. Özlemişim lan YouTube'u. Harbiden. Hediye dağıtmayı falan özledim. <laughs> İnsanlara yararımız olsun. Daha ne kadar anlatalım ya.
Niye kimse gelmiyor arkadaşlar? Kitlemiz niye düşmüş bizim lan? Önceden sevenimiz çoktu. Herkes koşar gelirdi. Şimdi yayını kapatacağım. Millet girip şey yazacak. Ee, abi kaçırdık kaçırdık. Kankam geldi abi. Hoş geldin. YouTube'da seni özledi abi. Var ya sana yemin ederim bu YouTube'u falan böyle sosyal medya herkes para için kullanıyor. Herhalde bir ben herhalde böyle geri zekalı gibi insanlara faydam olmasın diye uğraşıyorum. Kardeşim boş yaparsan hadi sen git. Arkadaşlar yayınımızı niye beğenmiyorsunuz? sekiz kullanıcı var. Rica edersem herkes bir like'a tıklayabilir mi? Burak Çelik merhaba. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar rica edersem herkes bir ekrana like atabilir mi? Gelmeyenleri sakalın uzamış ama yakışmış. Sağ aleykümselam. Berbere gidemiyoruz ki hastalıktan. Hastanede yatıyordum kaç gündür. Kankam geldi abi beni tuvalete götür. Ben kaç gündür gidemiyorum sağlık sorunlarımdan dolayı. Nazar mı dedi arkadaşlar? Bu aralar herkes üzerinde göz var vallahi bilmiyorum artık. Kurşun mu döktürsek? Tekrardan gelmiyor. Teşekkür ederim tekrardan. Arkadaşlar herkes ekrana bir like atabilir mi? Rica edersem. Nazar nazar. Çok şükür kimsenin parasında pulunda da gözümüz yok. Niye nazar diyor arkadaşlar? on bir kişi olduk. on bir kişi. Rica edersem ekrana çift tıklar mısınız? Like atar mısınız? Niye beğenmiyorsunuz arkadaşlar? Şurada bir like var ya. Şunu arttıralım ya. Ya kardeşim sen aynı şeyleri yazmaya devam edersen engel yiyeceksin ha. Boş boş mesajlar atma. Şurada sohbet etmeye çalışıyoruz. Suriye. Lan harbi lan Suriyeli evlere benzemeye başladım arkadaşlar. Sağlık problemlerim vardı. Yarın gideceğim tıraş olmaya. Abi aynı depresyona girmiş gibi yorgunluktan vallahi çöktük. Dedik bari havuza girek, kendimize gelek. Bir YouTube'a e, bildirim yollayalım, geri dönüyor. Afganlara benziyorum. Hakikaten benziyorum ama ha.
Bacağına dokunacağım mı?
Ne? Tamam. Söz.
Abi ama kardeşim boş mesajlar atmazsan sevinirim. <clears throat> Arkadaşlar neyse ben yayını kapatıyorum. Dönüyoruz artık piyasanın içinden geçmeye başlayacağız yavaştan. Sürpriz çekilişlerimiz, ödüllerimiz olacak. Takipte kalın. Güzel çekilişlerimiz olacak değil mi kardeşim? Kardeşim de onayladı arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanetsin, kendine iyi bak. Sen de Allah'a emanetsin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Seviyorum şu an Suriyelilere, Afganlara benzediğim için arkadaşlar. Yarın tıraş olup geleceğim. Yakışıklı çocuk olacağım. Hastalığımız da geçti çok şükür. Son serumumuzu dün yedik. Kendimize geldik. Neyse arkadaşlar ben kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.